Şimdi anneannemle bura Tokat'ın meydanı mı oluyor burası? Meydan yani burada genelde köydekiler böyle ilçedekiler falan buraya geldiği zaman buraya kesin geliyor. Bir pazar gibi bir yer yani. Her şey var. <laughs> Oradan alışveriş yapacağız. Bakalım neler alacağız neler. <laughs>
Cemalettin diye bir adam var, şöyle kısa boylu kayıp bir adam.
Ya şimdi gelen mi?
Aha şimdi burada geçti ya. Aziz Aziz diye. Onlar hep tabii ben sizin orada 2 ay yatıyorum, kalıyorum orada yaprak alıyorum.
Yani bu da pahalı oluyor, ucuz verir, çıkarıyor.
Bakalım oluyor. Yemin torbası 130 milyon olmuş. 50 15
Kaç lira kilosu?
15 lira.
He.
Ya
4 kilo zaten buraya. Fazla bir şey yok.
tartılı mı? Tart bakalım.
Ha, abartarım ha. Dursun çocuklar da bulsun.
Tart bakalım.
Panter var.
4 kilo.
<laughs> Vallahi anne tadına baktın ama.
4 kilo dedim ya. Ablam yok sıkıntı değil.
Ödeyeceğim.
Alıp almam önemli.
Tamam.
Bakayım mı?
Burada bir yerde çiçekleri var. Sizin köyde giyiyorlar mı anne bunu?
Vallahi hiç görmedim de.
Şuraya. <laughs> Yeni moda. Bizi terk etmiş, gitmiş. Anneannem şey aldı, lastik ayakkabı aldı. Tam bir dakika sürdü herhalde alması. <laughs> Anında seçti aldı. Memduh da şuraya çorba içmeye gitmiş. Açık herhalde orası demek ki. Vallahi. Biz olsak 10 saat bakardık. Ama o hemen karar verdi. <laughs> Vallahi he, huyu çok iyi.
Ahlakına iyice.
<laughs> Aldınız kızlar.
Vallahi yağ aldık, çökelek aldık şey gelir.
Oh, afiyet olsun inşallah.
Sağ ol yavrum. Köydeki bahalı veriyorlar bir yok.
<laughs> Ne kadar orada? 30 lira dediydin en son.
Çökelek 15'ten, yağı da 45'ten.
He.
Köyde de 50 kağıttan veriyorlar.
45'ten mi aldın?
He.
Pazarlığın sonucu. <laughs> İyi güzel.
He vallahi.
<laughs> Hava çok güzel bugün.
Buralar iyice her vallahi.
Aynen.
Ben şey çekeyim de geleyim tabii.
Şu da lazım olur mu?
Yok.
Şimdi sana soracağım, buradan soracağım. <laughs> Tek başına gidip bensiz yemek yedin. Nasıl için el verdi?
Çok güzel bir duygu. Herkese tavsiye ederim.
<laughs> Afiyetle yedim de.
Afiyetle yedim, evet.
<laughs> Şimdi biz ikiye mi ayrılacağız?
Aynen.
Siz ayrı grup, biz ayrı grup.
Şu yukarıları gösterebilirsin bak. Yukarıları gezeceğiz.
Taşhanı falan gezin. Orada gösterecek bir şey yok şu an.
Taşını göreceğiz. Aynen. Közde kahve varsa közde kahve içmeye gideceğiz orada. Türk kahvesi.
Ama yoktur. Ve her yer asker, fark ettin mi? Yeni gelen bunlar bilmiyorum da demin bir sürü buradan grupla olanlar gitti.
Aynen. Aynen. Fark ettim.
O zaman siz başka yere gezin, biz başka yere tatlım. İyi gezmeler. Bakır leğenlere koymuşlar, baksana kazanlara.
Hı hı. O bulgurcular neredeydi? Bir kere bak şimdi.
Burada var herhalde aynen. Yarma. <laughs> Bak bizim burada yarma deniyor. <laughs>
Ne acaba?
Her şey var. Gittiğimiz yerde sıra oluyor resmen. <laughs> Akın akın. Uğurluyuz galiba biraz. Aa, burada da bir sürü baharat var. Buranın baharatları da çok meşhurdur. Bin bir çeşit baharatı var.
Niye meşhur? Baharatçı olduğu için mi meşhur?
Evet, biz almıştık, çok güzeldi.
Yeah.
Az önce poşeti kiloyla aldık. Bunu ilk defa öğrendim. Burada poşet kiloyla satılıyormuş. <laughs> Anneannem sayesinde bayağı bir şey öğrendik.
Ha, öğrendim de. <laughs> O da yani bir şeyler biliyordu.
<laughs> Aynen, bayağı bir şey biliyor canım. <laughs> Vallahi bundan sonra biz de öyle yaparız belki, bakalım. Daha çok oluyor herhalde.
Ha ha.
Bilmem.
Çok girdi.
<laughs> Aynen.
Abla sen şunu tut da eczaneye bakayım geleyim.
Tamam.
He yavrum şu şeyde ezvane var ya.
Hallet işini.
Nerede köyde?
O yanda ezvane var. Gel.
Orada da var, orada da var.
Şu paranızı vereyim mi?
Neyse ver.
Nerede? Gel oğlum.
Ver ver.
Hava o kadar soğuk ki. Ne istiyorsun?
Gel.
<laughs> Gitme kalma yanımda. <laughs> Nereye gidiyoruz şimdi?
Gelin yanıma gelin paranızı verin.
Geri oturacağız.
<laughs> Beni takip edin de.
<laughs>
<laughs> İstikamet. <laughs> İleri. Evet, biz anneannemi otobüse bindirdik. Biraz malzeme falan alması gerekiyordu. Bir sürü işleri vardı. Büşra'cığım yine yanımda tabii ki de.
Tabii ki de her zaman.
<laughs> Onları hallettik.
<laughs>
Otobüse bindirdik, gönderdik. Oradan da şeye geldik. AVM'ye geldik. Birazcık gezeceğiz. Bayağıdır da gelmiyorduk. <laughs> Bayağı. Bakalım yeni şeyler geldi mi?
AVM turu.
Aynen. Biraz AVM turu olacak sizin için. İnşallah beğeneceğiniz şeyler olur. Biz şimdi AVM'ye girelim. Orada görüşürüz. Bugün AVM'de hiç kimse yok şansımıza. Çok şanslıyız. <laughs> Ne güzel şeyler gelmiş.
Bakalım biraz daha.
Aynen. Hiçbir yere gidemiyoruz. O kadar sıkılıyoruz ki artık. Normalde çok gezmeyi seviyoruz ama şansımıza. Bu arada Memduhları da yolladık yani eşimi. Orası başka sıraymış.
İyi bari.
Onlar da arkadaşı vardı, onun yanına gitti. Biz de böyle kız kıza birazcık gezeceğiz inşallah. Bak şunlar çok güzel. Şu bu benim battaniyemden daha ince.
İnce mi?
Ay bunlar çok güzelmiş.
Seninki kadar kalınlar yok ki zaten daha.
Değil mi? Çok güzelmiş. Şu pembesi de güzel.
Hmm. Çok benim tarzım değil herhalde.
Bence. Bunun tek kişiliği 110, çift kişiliği 130 lira ama çok güzel. Şöyle. Çok beğendim. Ha, terlikler de var.
Çok pahalı. Hiç gerek yok.
Geçen BİM'e gelmiş 15 liraya.
Ne?
<laughs> O terliklerden.
Şöyle halı da var ama fiyatı 450 liraymış. Büyük. Şöyle. Şöyle TV battaniyeleri var bunlarda. 35 lira. Küçük güzel yani. Bu şu güzelmiş ama bak.
Çok güzel rengi.
Alsam mı bir tane? Şöyle bir tane kutu var askılık. Bu 35 lira. Çok güzelmiş. Yine böyle süsler var. 50 lira. Yine televizyonun yanı için dekoratif. Bu da çok şıkmış. 60 liraymış bunda tanesi. Laciverti de varmış. Bence güzel. English Home'a girdik ama benim şey hoşuma gitmiyor. Başında bekliyorlar ya. Rahatça bakamıyorum. O yüzden hiç hoşuma gitmiyor. Kimse de şunu da beklemesin yani. <laughs> Alalım. Şimdi Migros'a giriyoruz. Bakalım Migros'ta neler var.
Yüzle giriş yapıyoruz.
<laughs> Pam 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 aynen. <laughs> Migros'u da çok seviyorum bu arada. Her şeyi bulabiliyorsunuz.
Wow.
Aldın mı?
Aldım mı ya?
<laughs> Ha, burada indirim var. Diş macunlarında falan. Ay, ben buranın kartını getirmeyi unutmuşum.
Ben numaramı alabilirsin.
Oluyor mu? Ha, numarayla oluyormuş. <laughs> Ben bilmiyordum. Diş macunlarında, şampuanlarda indirim var. Fairy'de indirim var.
Ne kadar feyrim?
Ama indirim değil ya. Bir 85 80, 83 lira. 72 tanesi. Küçük. Birazcık.
Bak şu birisi buldum. 22 liraya çok iyi. 11 liraya, 11 liraya geliyor tanesi. Biri bakım şeyi, biri şampuan.
İkisi birlikte ne kadar? 22 lira. Tanesi 11 liraymış. Güzel.
Solo solo solo.
<laughs> Vallahi sonu <laughs> önemli yani <laughs> şu an.
Gel burada da bir şeyler var. Şapkamı buldum.
<laughs> Çok yakıştı.
Tamam.
Ay Büşra, böyle bir şey var.
Aa, ışıklandıracağın var mı acaba kendine bir şey?
Aynen. Işığı var mı acaba? Ben de bilmiyorum. 80 liraymış.
Aa, ben de bu vakumlu uçlar nasıl yapılıyor? Süpürgeyle çekiliyormuş.
Evet. Bunlar ne kadar? Bundan da istiyorum aslında.
Set gelmiş ama ha, var ya 40 lira ama BİM'e 25 liraya gelmişti ya, alamadım.
Bunlar set halinde mi satılıyor böyle?
İçinde her şey var. Bunlar kapalı ama.
İçinde ipi falan, iğnesi, her şey var.
Her şey içinde.
Lazım. Lazım olan her şey var içinde. Bir bebek için evet.
40 lira. Yapabiliyorsanız alın bence.
Ama hep bu bebekten kalmış.
Ha, ben onu alsam bile biraz zor örerim. <laughs> Hiç anlamam o işlerden.
Bu daha güzel. Ama pahalı. 25 liraya gelmişti bunlar.
Ha.
Ve onunkilerde iki tane bebek vardı.
BİM'i takip edin. <laughs> Neydi?
Onun BİM'e gelenlerde.
Allah Allah.
Çok güzeldi. Alacaktım ama kalmamıştı ben gittiğimde. Bayağı 2 gün 3 sonra gittiğim için tabii.
Bana 2 tane kayınvalidem hediye göndermiş. Onu size göstereceğim sonraki videolarda.
<laughs>
Bakalım. <laughs> Bu Domestos'un 2 tane Domestos, bir tane Cif. Toplamda 19 lira 25 kuruş. İndirimdeymiş. Ama ben sevmiyorum şunu ya.
Bence.
Benimki illa normal çamaşır suyu olacak. Şöyle bir marka yağ çözücü. Bu Migros'a gelince kendimizi kaybediyoruz. Şu çikolatayı çok seviyorum. Bilmem siz de seviyor musunuz? Bu Torku'nun. Kesinlikle tavsiye edebileceğim bir çikolata. Sen ne aldın Büşra'cığım? Her zamanki gibi. <laughs>
Sepet de almadık ama.
Aynen. Olsun, bir tane bir şey var zaten. Burada çok fazla indirim olmuyor ya. Burası Tokat bu arada. Tokat'ın Migros'u fazla indirim olmuyor. Fiyatlar hep böyle stabil gidiyor. Ama yine de seviyorum burayı gezmeyi. Güzel oluyor bayağı. Severek geziyoruz. Çok güzel tabaklar var yine burada.
Ama hani burada bayağı da çektim.
Büşra çok güzel tabaklar. Şunlar.
Güzelmiş. Ben konuşamam ya.
Ha, şuna bak, çok tatlı. 50 liraymış. Çok güzel ama. Bak şundan da istiyordum bir tane Büşra. Bir tane video çekmiştim.
Sosluk.
He, sosluk.
Evet.
Bayağı güzel. Bunun fiyatı 11 lira. Bir tane almak istiyordum ama şimdi değil.
Kili porselen. Aa bak burada bambular var.
Yine bambulardayız. Bu ne? He.
Bambular her yerde güzel ama burada pek güzelmiş.
<laughs> Yine sade tabaklar var. Bunlar şu an çok moda. Artık sürekli takip ettiğim için böyle şeyleri.
6 lira mı?
Hı hı.
Güzelmiş ama değil mi, tatlı? Ha şunlardan. Şu bendeki sosluk var ya.
Hı hı. Bunun renklisi.
Onun ayrı ayrı. Ha. <laughs> Güzelmiş.
Burada da bir parça düşmüş.
Ne o? Belki de içinde mum vardı. Bilemez.
Ayrı kalmış burada. <laughs>
<laughs> Şu ne acaba? Bu da farklı bir stil. İlk defa gördüm.
Aa, güzel ama.
Buranın tabakları pahalı ama gerçekten çok kaliteli. Yani yerinden kalkmıyor. <laughs> Diğerleri gibi değil. Değil mi? Çok güzel, kaliteli. Aldığına değer.
Pardon.
Büşra bak bunlar da çok moda. Bu da 16 lira.
Evet çok güzel değil mi?
Aynen çok güzelmiş. Ama şey Migros kartı normalde 20 lira. O kadar tatlı ki. Ama ben böyle şeyler aldığım zaman takım yapmak isterim. Şöyle ikili kahve takımları var. Yine fiyatı şu şekilde.
Çikolatasını burada düşmüş bir çocuk.
Ben <laughs> bıraktım oraya. Biz buradan şey almıştık geçenlerde. Çok güzel çıktı. Neydi onun adı? Soyacak falan var ya. Çok güzel.
Var mı ya?
Göremedim şu an, bakıyorum da. Gerçekten çok kaliteli ürünleri. Uzun zaman kullan yani. Yok. Şöyle tavalar da var. O kadar güzel ki. Bayağı ağır hem de. Şöyle göstereyim. Kırmızı ve rengi de çok güzel. Mehtap'ın ürünleri de çok övüyorlar bu arada. Çok fazla görüyorum. Bence tavsiye ederim ve bu 80 lira. Fiyatı da çok uygun. Yine şöyle. Gratis'e geldik. Hangisini alacağım?
Şundan ya geçen hafta geldim 30 liraydı.
Şimdi 16,5'a.
Dedim çok pahalı almadım. 16,5'a düşmüş.
<laughs> İndirimdeyken hemen aldık. İndirimleri genelde takip ediyoruz zaten. Hepsi de genelde var herhalde şu an şampuanlarda. Öyle görünüyor.
He, bazen başka ürünlere, bazen başka ürünlere.
Bu ürün şu işe yarıyor mu acaba?
Bundan almasın güzel değil.
Şu mu? <laughs> Güzel değilmiş.
Belki morunu denemedim ama mavisi çok övüyorlar da o güzel değil.
Gliss'inki güzel. Gliss miydi?
Ay.
Bilmiyorum.
Hindistan cevizi her şeyi övüyorlar zaten bu ara.
Değil mi?
<laughs>
Bu güzel mi? Eğer kullanan varsa yorum yazabilirsiniz. Ürün. <laughs> Ürünü göstereyim ayrıntılı. Güzelse biz de alalım hemen. Hiç kaçırmadan. <laughs> Tarayla birlikte mi?
Hı hı.
18. Hiç kullanmadım ama bu markayı.
Çok güzel abim aldı.
İşe yarıyor mu?
Gizem kullanıyor bayağı dökülmeyi falan durdurdu.
Gerçekten mi? Ben de alayım.
Alırsın mı?
Tarak mı şu?
Tarakları, şu tarağı da çok güzel oluyor.
Deneyelim bakalım. Alalım. Tarak bedavaya geldi. <laughs> Güzelmiş, kardeşim kullanmış. Bakalım ben de kullanayım. Eğer memnun kalırsam size de söylerim. Siz de kullanırsınız. Saç dökülmesine.
Göstereyim mi?
Ha, göstersene bir daha. Set halinde şöyle.
Bu taraklar çok güzel ve saçları çok güzel açıyor bu arada.
Değil mi? Bir de tarağı da var. <laughs> 18 liraymış.
Çok güzel. Sadece taraklar 18 lira zaten.
Kasadaki kız da dedi çok büyük indirimde alabilirsiniz bence dedi. Aldık bakalım. Büşra çıkamıyor gratisten yalnız. O kadar seviyor ki. Hala kimse yok. AVM bomboş.
<laughs> AVM'yi kapattık. <laughs> Gezmek için.
<laughs> AVM bizim oldu artık. <laughs> Ama çok güzel. Bence çok mantıklı. Herkes iyi yapıyor. Ama hafta sonu kalabalık olur büyük ihtimalle. Var ya, buranın restoranları kapalı o yüzden. Eğer restoranlar açık olsaydı eminim ki kalabalık olurdu.
Öyle zaten. Şurada çizgi kırtasiye.
Nereye gidiyoruz?
Çizgi kırtasiye ya not çıkaracağım.
Kırtasiyeye gidiyormuşuz. <laughs> Geçen geldik. Anlatamam, böyle o kadar kötüydü ki. Ayaklarımız acıdı. Hani oturacak bir yer yok. Bize güzel bir ders oldu. <laughs> Bir daha gelmedik uzun zaman. Ama bugün işlerimiz var. Mecbur geldik. Aa, çok güzel oyuncaklar var. Bakalım onlara da. Bir çıkartalım da.
Bakalım biraz.
Size gösteririm birazdan. Çok tatlılar. Çizgi kırtasiyede kumbaralar 8 liraya düşmüş. Şöyle kocaman. 8 TL bence çok uygun. <laughs> Bunu hemen biriktirmeye başlarım. Bunu poşete koyar mısın? Şu oyuncaklara bakalım mı?
Bakalım.
Ben bundan istiyorum işte. Buradan Memduh'a duyurulur. <laughs> Çok güzel değil mi?
Şu orijinal.
Burada da çok güzel ayıcıklar var. <laughs> Çok güzel değil mi?
<laughs>
Kocaman. Bak onun küçükleri de varmış. Yavrusu.
Arabayı arkaya as.
<laughs> Ne kadar bunların fiyatlarını göremedim ama. Çok güzel ya. Ben bunu çok seviyorum. Şu modelleri çok seviyorum. Bunun pembesini özellikle.
Aa, orada.
Bu.
<laughs>
<laughs> Buldum onu. <laughs> Çok güzel değil mi?
Çok tatlı.
İnşallah izlersin Memduh Bey. <laughs> Çok tatlı. 200 lira galiba bu.
İyi, uygun.
Aynen. Çok güzel. Baksana. Görse ama hemen alır. Adım gibi eminim. Bunu burada görse kesin alır. Gidelim. Şimdi de Defacto'ya geldik. Burayı büyütmüşler. Bu kadar büyük değildi ama gerçi görürsünüz. Yine Büşra. <laughs> İnşallah güzel şeyler gelmiştir. Direkt mont gözüme çarptı ama uzun. Çok güzelmiş.
Bu tarz yerlerden alışveriş yapmak da güzel oluyor. Neden derseniz, mesela ürün alıyorsunuz, hemen kötü olabiliyor, böyle tüylenme yapabiliyor ya da bir sorun olduğu zaman getirip iade edebiliyorsunuz. O yüzden seviyorum ve şu montu çok beğendim. Çok güzelmiş. Fiyatı da 230 liraymış. Güzel. Çok güzel. Aşırı beğendim. Çok güzel değil mi?
Çok güzel.
Şöyle. Bunun kendi
Kış bitti, mont alıyor.
Genelde kış bitince alıyorum zaten. İndirimli oluyor.
<laughs>
Ay ben bunu çok beğendim. Alsam mı acaba? Tamam. <laughs> Şu üstümüzdekilere bakar mısınız? O kadar güzel ki. Yeri, dokusu, değil mi?
Evet, çok güzel.
Ama Büşra'ya daha çok yakıştı. Açıklar için bence daha güzel. Kapalılar değil de. Ama ben de çok beğendim. Çok yakıştı. <laughs> 180 lira bunun fiyatı. Ama çok güzel. <laughs> Değil mi? <laughs> Yazdırdı.
Selam Yeliz.
Aleykümselam tatlım.
<laughs> Nereye çağırdı ki?
Dışarıya sigara içilen yer dedi.
Her yer kapalı.
Kapat şimdi.
Herkesin ocağı battı.
Ben de bilmiyorum.
Enişteyi bulamıyoruz.
<laughs>
Yine parka gidelim mi?
Nereye? Luna Park'a mı? Şu an hiç cesaretim yok bu soğukta. Aha. Hayaller hayatta.
Allah sizi ne yapmasın.
<laughs>
<laughs> Dur.
Gel.
Şimdi.
Tamam.
<laughs>
Evet, bir daha. Tokat'takilere duyurulur. Filo Outlet gelmiş. Şimdi orayı gezeceğiz. <laughs> Merak ettik. Burada hiç outlet yoktu. Bakalım güzel şeyler vardır inşallah. Büşra da para, para çekiyor. Çok çek de biraz fazla harcayalım. <laughs> İzmir'e her gittiğimizde Filo'nun outlet'ine gidiyorduk. Artık gitmeyeceğiz. Bizim de.
Outlet'imiz var.
<laughs> Aynen.
<laughs>
<laughs> İnşallah outlet'tir. Bakalım içeride anlarız şimdi.
Evet, sonunda evimize gelebildik. Gerçekten bugün çok yorucu bir gündü. Bayağı da bir gezdik. Zaten aldıklarımı gördünüz az çok. Onları tekrar size göstereyim. Normalde kıyafet falan da çok beğendim ama eğer dedim şimdi bir başlarsam almaya bayağı bir para harcayacağım. O yüzden dedim ki gerek yok. Daha sonra gidip güzel bir alışveriş yapacağım zaten. O yüzden tek tek almak istemedim. Şöyle bir tane kumbara aldım. Bunu çizgi kırtasiyeydi. Evet, oradan 8 liraya aldım. Bayağı uygun indirimdeydi. Bir de şöyle gratisten şampuan taraklı seti aldım. Tara o kadar güzel ki size bunu göstermek istiyorum. Şöyle, eğer güzelse zaten bunu size bir sonraki videolarımda ayrıntılı bir şekilde anlatırım. Şöyle bir tane tarağı var. Zaten bu tarağın özelliği de saç dökülmesini birazcık azaltıyormuş herhalde. Öyle yazıyor üzerinde. İnşallah işe yarar. Güzel, benim de çok hoşuma gitti. Görünüşü de çok güzel. Bu şekilde. Kız kardeşim de zaten hastanede stajı vardı. Oraya bırakacaktık. Onu da bıraktık ve evimize geldik. Ben de bir kapanış çekmek istedim size. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olarak bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.